Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Yaklaşık iki yıldır Bilecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ortopedi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Ee, Nazif amcamız e, genel durum itibariyle anestezi açısından yüksek risk e, oluşturan bir e, grupta e, kalça kırığıyla bize başvurdu. Kalça kırığı cerrahisinde e, anestezi açısından yüksek riskli olduğu için e, biz e, kalça kırığının e, çivileme ameliyatını lokal anesteziyle yapmaya karar verdik. Gayet ağrısız e, ve e, bir anestezi komplikasyonuna maruz kalmadan e, hastamızın ameliyatını tamamladık. Kendisi aynı zamanda diyaliz hastası olduğu için şu anda ameliyat sonrası e, diyalizini alıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok şu an için. Her şey yolunda. Bugün hastamızı ayağa kaldırdık, oturttuk. E, şu anda işler yolunda. Hastamız yetmiş dokuz yaşında, akciğer ve e, kalp açısından yüksek riskli olarak e, değerlendirilmişti ameliyat öncesi hazırlık döneminde. E, dolayısıyla ameliyat sonrası kendisini e, yoğun bakım yerine hazırlamıştık. Ancak öyle bir şeye ihtiyacımız olmadı. Lokal anestezi altında başarılı bir şekilde cerrahi. Kırık hattında e, ki kırık hematomu dediğimiz bölgeye ve e, kapalı bir cerrahi olduğu için üç, üç delikten yaptığımız bir ameliyat. E, bu delikleri e, açacağımız yerlere e, bir e, anestezi kokteyli hazırlıyoruz. Bu kokteyli e, kemiğin ağrı duyusunu olan periost dediğimiz zarına e, zerk ediyoruz, enjekte ediyoruz. Dolayısıyla bu bölgede bir e, his kaybı yaratıyoruz. Daha sonra e, ameliyat öncesi bu uyuşturduğumuz yerlere sadık kalarak e, cerrahimizi tamamlıyoruz. Kemiğin iç kısmının ağrısız olması bu e, cerrahideki avantajımız oluyor. Hasta bazında da şöyle bir avantajımız vardı. Hastamızın e, yağ ve kas kitlesi oldukça düşük. Yani zayıf bir hasta. Kaşektik dediğimiz hasta grubuna giriyor. E, bu da bize ameliyatta avantaj sağladı. E, bir de tabii e, kırığımız non-deplase dediğimiz ayrışmamış bir intertrokanterik kırıktı. Dolayısıyla ameliyatını kısa bir sürede e, kolaylıkla gerçekleştirmiş olduk. Ayağa tutabilir miyim?
Bant alabilir miyim?
E, riskli bir ameliyattı. E, böyle de durması mümkün değildi. Sonuçta insan. E, doktor beyimiz riski aldı ve çok gayet başarılı, güzel bir ameliyatla sonuçlandı ameliyatımız. Şu anda tekrar diyalize bağlanabildi. Hayatı devam edebiliyor. Allah böyle doktorları hastanemizden eksik etmesin. Ee, güzel yani, belki ilk deneyim bu işte herhalde. O da bir avantaj oldu. Ee, inşallah böyle hastalar e, daha cesaretle bu ameliyatları kabul edebilir. Ee, güzel, Bilecik'imiz için çok güzel bir başarı. Ne diyeyim yani, gerçekten e, hastamız, babamız iyi yani, gerçekten e, tahmin etmiyorduk böyle bu kadar iyi olabileceğini. Ama inşallah daha da iyi olacak yani. Bu kadar olduktan sonra e, güzel olur diye düşünüyoruz yani.